Selamlar, saygılar, sevgiler dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık 20 bin liralık bir kasam var. Bugün yine neredeyiz? Bugün yine Big Bass Bonanza 1000'deyiz. Şunu da açalım, 225 çok oldu. 150 lirayla hemen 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 oyuna geçiyoruz. Şöyle 20 spini yapıştır lan. Öldürmez inşallah. İnşallah öldürmez. Bir kere deneseydik bari lan. Ha iyi bari 1000 lira. Aha gel deniyor. Şimdi lan. Şimdi lan. Puh, namussuz oğlum, namussuz. Ama tabii geri vites bize yakışmaz şu anda. 225 ile devam. Şu an için yakışmaz. İlerleyen saatlerde yakışabilir. Evet. Bugün sıçmak istemiyorum. Lütfen birazcık yardımcı ol lütfen. Hiç gelmeye niyeti yok gibi hissediyorum ya. Hiç gelmeyecekmiş gibi hissediyorum. Ama hislerimde yanılıyorum. Abi benim en sevdiğim şey var ya, bu hislerde yanılmak ya. Hep yanılsam keşke. Abi oraya bak, buraya bak. Yani adalet mi be? İnanın anlam veremiyorum ben bu işe ya. Durduk yerde ya oyunda bir sıkıntı çıkıyor ya internette bir sıkıntı çıkıyor. Ben anlamıyorum ki. Götüne sok 700 lirayı. Orospu çocuğu ya. Abi niye böyle yapıyor bu ya? 1200 lirayı Allah için bırakma bak. Bu da iyi değil abi. Vallahi bu da iyi değil ya. Son spini attı. Çarpı 2 yap. Gözünü seveyim ya. Allah belanı versin. Abi niye böyle yapıyorsun şimdi? Yani kendini bile kurtaramadın ya. Vallahi kendini bile kurtaramadın yani. İş mi şimdi bu senin yaptığın arkadaş? Riske atmayacağım, ileri gitmeyeceğim diyorum kendi kendime. Olmuyor abi. Ödemiyor ya. Küçük betler ödemiyor bu oyunda. Hadi bakayım inşallah toparlarız burada. Biraz toparlarsa en azından 300'e falan çıkarız da. Baksana balıklar çok küçük kral. Bak hepsi 300, bir tane 1500 var Allah'tan arada da. O kurtarıyor bizi.
Kardeş bu da ödemeyecek herhalde ya. Yemin ederim herhalde bu da ödemeyecek. Allah'ım şükürler olsun. Bir de ara ödeme var ya. Onunla beraber iyi olur bu. 10.000 lira. İşte bu ya. İnsafa geldi. Bir de çarpı 2 yaparsa. İşte bu kadar. 1.5 kadar buradan aldık. Şimdi istediğimiz oluyor işte. Son spinimiz. Aha. İlginç bir durum. 3000 lira da buradan aldık. Hadi aslan. Çarpı 2'de de ver bir şeyler. Şöyle güzel bir şeyler. Kasanın içinden geçelim ya. Çok bekletme de belki çarpı 3 yapma ihtimalimiz olur ya. Olsun be. 4200 lira. Her türlü iyi ya. Devam. Of bebeğim benim. Şurada bir atsaydın. Bir tane daha gelir mi? Yani keşke iki tane daha gelse de. Maalesef. Son spin'e geleceğini zannetmiyorum. Olur abi. Razıyız be. Güzel oldu. 10 numara oldu. 10 numara. 300 liraya hak ettik. 300 liraya harbi hak ettik. 4000 lirayla başladı. Güzel, aferin. Bir kere de denesen iyi olur. Geliyor sonunda. Yap oğlum be. Yapmadı tüh. Buranın hatırına bir 10 daha atacağım. Zarar yazmadı neredeyse. Yok. Bu kez olmadı. Tak. Yer mi? Yerse güzel olur. Yerse güzel olur. Yerse güzel olur. Hadi aslan parçası. Elimizi boş çevirme işte. Hadi. Az siktir lan. Kıl payı gitti. Of. Son anda lan. Adamsın oğlum. 10.000 liraya koydu valla. Bir an patladık diye düşünmüştüm ama. Şükürler olsun patlamadık. Tekrar 300 lira. Geliyor mu? Geliyor mu aslan? Kıl payı kaçırdık.
Hacım bir 20 daha lazım burada bize ya. Yani 300'de oyun istiyorum yani açıkçası. Gelse iyi olur. Ama sanki gelesi yok gibi. Aha! Oh be! Son spinde lan. İpneye bak ya. At lan şuraya. Güzel bir ödeme alırdık ha. Bazukamızı hazırlıyoruz dostlar. Bazukalı. Bazuka dayı. Vay dayı, senin bazukana sokayım ben. Bozuk bazuka. Hepsini küçük balık yakaladı. Düzgün bir yere fırlatamadın ha. Götsün sen. O kadar uğraşıp böyle bir ödemede kalırsa üzülürüm yani, anladın mı? Bu da aynı şekilde. Bu da fena değil. Çarpı 2 yapar mıyız? Zor ama belli olmaz, son spin. Yemedi. Yani beklediğimiz ödeme değil ama ne diyelim ki buna şükür, bir 30. Bir 10 spin daha atacağım buradan. Bir şans daha verir mi? Verir mi? Verdi. Bir şans daha verdi vallahi lan. Bir şans daha verdi. Bakalım ne yapacak? 100 lira. Of. Derya kuzuları. Burada derya kuzusu bir tane var, yine de olsun, hadi bakayım. Böyle kalmasa iyi olur ama. Kalmadı lan. Helal. 1800, 1800, 3600 lira. Tertemiz. Bir bakıyorsun çarpı 2 de yapıyor. 10 numara olur. Yaptı lan. Çarpı 2'deyiz dostlar. Hadi bakayım. Geliyor. Geliyor, geliyor. Şöyle güzel bir yere düşsen. Ananı düştüğün Elis. Tövbe ya, var ya.
Tüh. Evet. Yapacak bir şey yok. Buna şükür. Bir şans daha verir mi? Yoksa zorluyor muyum şu anda şansımı? Geliyor mu lan? Yok. Yemedi bu sefer. 225'e düştük. Gel hadi bebeğim. Hadi aslan. Hadi. Bir onda. Saygı duyuyorum. Tekrar 300 diyeceğim abi. Deneyeceğim. Başka çare yok. Tak. Tak tuka. 31 bin lirada 300 lirayla tekrar oyundayız dostlar. Bakalım nereye gidecek. Şu olduğun yerde sayma işinden de bir vazgeç ya. Mükemmel bir ödemeyle başladık. Ufak ufak değişiyor ödemeler. Bakacağız. Çarpı 2'mizi de yaptık. Güzel. 10.000 liraya geçtik. Ve son spinimiz.
Herhalde bu sefer gelmeyecek çarpı 2'ye. Canı sağ olsun. 2000 lira. Olur abi. 12.340 lira. Aha. Hayret lan, bir tane daha geldi. Baba 8.000 lira daha aldık valla. 20.000 liraya geçti. Tebrik ediyorum. Yemin ederim tebrik ediyorum seni. Aslansın lan sen, eline sağlık. 50.000 liraya geçtik. Of. Bir de ara ödeme geldi. Üstüne üstlük. Bir 10 daha atıp bir şans daha dileyelim mi kardeş? Ha, siktir. Bir 10 daha atılabilir. Bir 10 daha atılabilir. Aslanlar gibi atılır. Siktir lan. Tüh. Evet. Ne yapalım biliyor musunuz? Ne kadarla geldik kardeş? 20 lirayla geldik. Ne kadarımız var? 50 lira. 30 bin liraya tertemiz cebimize koyalım. Arkamıza hiç ama hiç bakmayalım değil mi dostlar? Artık yarın karımızı çekeriz. Baba ana paramıza tekrar geliriz. Deneriz şansımızı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim o zaman. Kendinize iyi bakın.